Herkese merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlerle beraber Kaçta Kaç serisinin ikinci videosu çekiyoruz. Tara var bugün konuğum. Tara'yı iki kere oynadım sanırım daha önce. İkisini kazandım diye düşünüyorum. Ama bu seride 5'te 2 veya 5'te 3 yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bence durmuyor. 5'te 2 veya 5'te 3. Sizde kaç yaparım? Şu an izlemediyseniz hemen yazın altına. Johnny Bomba yendi misin? 2'yi aldım. 2 kill aldım. Öldüm ben ya. O öldüremedi beni. Manyak. Ha bu topu öldürmüş. Yapacak bir şey yok. Güzel, şu an fena değil aslında. Şu an umut vaat ediyor oyun. Ya reload yavaşmış. Biraz alışamıyorum. Olacak olacak olacak. Güzel. Yere git lan. Azıcık canına gelmiş buraya. Merhaba. Merhaba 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 merhaba. Merhaba. Tamam. Yere git lan. Yere git buradan, öl. Öldürdüm. Belki son kill aldım. Belki şey olabilir. MPV olabilir. Johnny ya. Bu fazla vuruyor. Dibi dibi dip dibi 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 dip. Dip dip dibi dip dip dibi dip. Bu arada her seferde farklı farklı kişilerle oynuyorum. Çünkü hani tanıdık biri olmasın, o taşıdı falan denmesin diye rastgele kişilerle oynuyoruz. <clears throat> Dip dibi dip dip dibi dip. Dup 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 dup. Çok kötü oldu. Dıp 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 dıp. Oyun çok kötü abi. Ben namuk diyor. Beybelit namuk atıyor. Aa, yumruğunu öldük. Neyse. Dıp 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 dıp.
Ama ben öldürecektim onu, ben öldürdüm. Tuhaf. Neyse kazandı sanırım. 2'de 2 mi attık? Ben 5'te 2'deyim, iyi oynuyorsun. Ben star mı oldum? MVP mi oldum? Ben olmuşum. Ben çok güzel oynamışım. Haberim yok. Masum dondu. Masum nerede? Tamam burada. Batuhan Pınar yorum atmış. Teşekkürler, şu an bunu izliyorsan sana teşekkür ederim. Çünkü video yapmışsın. OBS Studio hakkında bir şey yazmışsın ama okuyamıyorum. Çünkü videodayım. Eğer bunu izliyorsan da altına yazarsan sevinirim. Bir hediye geldi. Bu videoya özel bir hediye açalım. Bakın ne gelmiş bize. Brawl Box gelmiş. Ufak bir sandık ama olsun. 50 gold'umuz var. Rosa vermiş ve Barrly vermiş. Ben Barrly çok seviyorum kerata ya. Devam. Çayım. Aa, çayımı unuttum. Bir sonraki çayımı alacağım. İçer çayım kaldı. Ya. Dıp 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 dıp. Geliyor şimdi. Ya. Vururlar öyle sana ha. Şşş. Yürü git lan. Yürü git. Pis çocuk. Merhaba, ölür müsün? Teşekkür ederim. Geber. Aa, arada kaldım ya. İkisinin arasında kaldım da. Dıp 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 dıp. Merhaba tren. Merhaba. Dıp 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 dıp. Yürü git. Ölür müsün? Ay, adam ölmedi. Adam yaşadı Rıza baba, adam yaşıyor. Nasıl dövdüm onu? Bu karakter biraz çözüyor gibiyim ben. Bak şöyle dur, buldum. Bak ölme, bitsin maç bitsin. Öldünüz mü hemen? Son saniye öldüler yine ya.
Bak geçen gibi olacak he. Lan ölme ölme. 17 canım var. Ha, kapat. Oh güzel. Bakın alan çektiği zaman vurursak çok pis oluyor. Ve 3'te 3 ettim. İkinci MVP'm bu arada. Oh yeah. Oh yeah. Görevler gelsin. Vuu, yeni karakter açıyoruz. Önce bunu açacağız. Bu ne? Yes. Coin'ler gelsin. Colt geldi. Tara gel. Tara'nın kartı gelmesi güzel oldu. Tara'yı çünkü yeni oynuyoruz. Bull yani neyse ama hadi geç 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 geç. Çık bundan. Bana bunu ver. Tebrikler. 1000 şeyim kupamız var artık ha. Brock geldi bize adam adam. Brock'la da video çekeriz. Artık Brock'la da video çekebiliriz. Devam edelim. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Lay lay lay. Biraz zor maç olacak gibi gözüküyor. Tamam, birini kestik. Güzel. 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 Bir daha vur. Tamam, 500 vur. Olsun olsun olsun. Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Güzel, güzel. Şu an iyi. Şu an çok güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Baskıyı kurduk üzerimize. Baskıyı kurduk üzerimize ama öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz sanırım. Öleceğiz gibi duruyor. Bombalardan kaçamadık, inanamadım. Bombadan kaçamadık. Brock kafamıza vurdu ama olsun. Olsun. Bu bir avantaj sadece. Bu bir sadece izin. Wow. Tara geldi. Aynalar cevap verdi. Tara'nın gücü adına. Her canlı Tara'nın dayağını tadacaktır ve Tara geldi, vurdu bir tane. Tara vuruyor. İnanamıyorum. Tara kaçtı biraz. Brock'un bombalarının kaçması gerekiyor Tara'nın. Bir daha vurdu Tara. Brock vurdu. Brock vurdu. Bir daha vurdu. Buna skill attı. Döndü. Bir tane daha çarpınca Tara yok etti. Tara'nın verdiği cezayı herkes çekiyor. Yakın menzil geldi. Yakın bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vurdu. Bir kill daha aldı. Brock geldi. Brock yakından vuruyor. Doğukan'ın skill'leri gelirse vuracak mı acaba? Bir tane daha vurdu. Bir tane daha ama Doğukan ölüyor gibi. Öldü mü? Yok. Tren ezdi ve trenden kurtuldu. Doğukan bir kere ölerek takımını taşıdı ve ben kesinlikle MVP'yim. MVP vermezsen senin gibi oyunun. Aman Allah'ım. Benden bir tane kill fazla mı aldın? Bu oyunu beğenmiyorum. 5-4 yaptım ama olsun. Olsun. Bir an yükseldim, fark ettiniz mi? Ben yükseldim şu anda. 5'te 4. 5'te 4. İnanamıyorum, Tara ile yapılan bir şey. Ben 5'te 2 düşünüyordum. Ama Tara bayağı güçlüymüş lan.
Bundan sonra ödül neymiş? Bundan sonra de 50 gold diyor. Bilmem ne falan diyor. Burası güzel. Burası çikobelli çikobelli. Wow. You can really dance. Yes, yes, yes. Başka? Bu dinlemekle oynarız. Devam, son maçımız. Son maçımız böyle olsun. İçeri çayım soğuyor ama olsun, sizden değerli mi? Mükemmel. Aa, Barrly var rakipte. Barley'nin limiti fazla. İnternetim niye gidiyor? Aa. Yok artık. Tren çarpsın öl artık. Öl artık, tren çarpsın öl artık. Tren çarpsın diyoruz. Allah çarpsın, tren çarpsın. Çok sapıtıyorum biliyorum. Dıp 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 dıp. Viu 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 viu. Ben diyorum barrly çok güçlü diyorum. Barrly güçlü ama barrly biraz kötü oynuyor. Bu arada harbi kötü oynuyor ya. Dıp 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 dıp. Yes, yes, double kill bebeğim. Double kill ha. Merhaba merhaba, ölür müsün? Teşekkür ederim, sağ olasın, Allah razı olsun baba. MVP bitireceğim bu maçı, MVP bitireceğim. MVP'nin gücü adına part of MVP. He, hadi bakalım. Kesinlikle benim bu sefer. Bu sefer kesinlikle benim. Allah. Oyun benden are you fucking kidding me? Ya. Bu ne biçim şey be? Sinirim bozuldu. Neyse. 5'te 5 yaptık. Bitti. Teşekkürler 5'te 5. Siz kaçta kaç diyordunuz? Ya 5'te 5 yaptık. Tara ile 5'te 5 yaptık. Güzel oldu. Ve az önce gördüğünüz gibi Batuhan yorum atmıştı. Onun gibi her anda yorum atan, ben video çeken değil, konuşamadım. Heyecanlanıyorum çünkü sizin karşınızda. Video çektiğim zaman yorum atmış olursanız yorumunuzu okurum veya abone olmuş olursanız ben de bildirim düşerse abonenizi okurum. Kendinize bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hemen oynatma listelerine falan bakabilirsiniz. Bir de korona var. Şu maske tak artık, tamam hadi. Bay bay.